Kendi şahsi tavırlarıma da gelince bilmiyorum yani ben işte neysem oyum yani. Göründüğüm gibi bir insanım.
Kendine özgü, olduğu gibi.
Evet yani kendime has, yani yapmacıksız, efendime söyleyeyim, samimi davranışlarım, düşüncelerim herhalde sevenlerimiz tarafından demek ki sıcak bulunuyor, hoş bulunuyor. Belki o yüzden yani.
Sizin sevenlerimiz deyince sizin hayran kitleniz daha bir sahiplenen bir kitle herhalde. Böyle mesela ben şeyi işittim. Bu pop müzik şarkılarını yorumladığınız zaman protesto edenler de olmuş değil mi? Epey mektup almışsınız sanırım.
Evet, evet. Telefon alıyoruz.
Yani onlar hep aynı Müslüm Baba'yı mı görmek istiyorlar karşılarında?
Yani evet yani bu örneğin mesela şimdi bu
Param.
Paramparça şarkısını
Evet.
seslendireceğimiz aşamasında sırasında böyle sevenlerimizden olumsuz az da olsa tepki
Tepki aldık.
Tepki geldi.
aldık. Ama yani genelde böyle bir olumluydu.
Genel hava olumlu herhalde.
Tepkiler evet olumluydu. Yani şarkıda bir şey yok ki. Melodi de gayet güzel. Nihavent güzel bir parça. Gerek sözler olsun, gerek efendime söyleyeyim melodik yapısı olsun. Hoş yani duyguya hitap eden, edeb olan güzel bir parça. Ben bunu böyle düşündüm.
Evet.
Efendime söyleyeyim ve albüme de aldık. Gayet de hoş oldu. Ufak tefek tabii ki böyle tepkiler olumsuz manada aldık ama genelde genel hava çok
Genel hava iyiydi.